Bu videonun başlangıcı YouTube'da Yunuscan'ın bu yorumuyla başladı. Önce bu sistemi radarına almış arkadaşlarım için, yani satın almayı düşünen arkadaşlarım için bilmemiz gerekenleri aktarayım. Ondan sonra parçalardan bahsedeceğiz. Oyun performansımız, sıcaklarımız ve değerlendirmelerimizi beraber yapacağız. Her zaman yaptığım gibi bütçesi biraz daha fazla olan arkadaşlarım için de bir aralık bıraktım. Orada lütfen izleyin. Yani neyi yükseltsek daha iyi olur, neyi ellemesek daha iyi olur kısmını da birazdan değinmeye çalışacağım. Soru cevap bölümünün ilk kısmı hep sorulduğundan dolayı burayı hızlıca geçelim. Sistem toplu olarak geliyor. İsterseniz demontaj halinde alabilirsiniz ama toplu olarak almak tabii ki daha avantajlı olacaktır. İstanbul'da yaşayan arkadaşlarım varsa Tebilon'un mağazasına giderek oradan da sistemi alabilirsiniz. Bunun dışında sistemin toplam stoğu 100 adet. Yani birazcık sistemin fiyatı 28.999 30K bandına yakın olduğundan dolayı Tebilon'dan çok fazla bir stok alamadım arkadaşlar. O yüzden 100 adet de sınırlı olduğunu belirteyim. Sistemde kullanılan parçaları göz attığımız zaman işlemci AMD Ryzen 5 7500F. Bu işlemciyi çok çok fazla kullanmaya başladık. En büyük sebeplerinden bir tanesi tabii ki fiyat performansı olması. Lakin bizi DDR5'e taşıyan ilk katman. Yani ben DDR5 sistem toplayacağım ama en uygun fiyatlı işlemci ne diye baktığınız zaman 7500F. O yüzden bu arkadaşı her zaman şurada tutmaya çalışıyoruz. Gözükmedi mi? Şurada. O yüzden bizim için AMD sistemlerde yeri başka. 6 çekirdek 12 thread'den oluşuyor. 3.7 GHz base clock ve 5.0 GHz boost clock performansına sahip. 65 Watt TDP değeri ve 32 MB L3 ön belleği bulunuyor. Oyun performansı için en kritik yerlerden bir tanesi L3 ön bellek. Bazı işlemcilerin biliyorsunuz maalesef yarı yarıya L3 ön bellekler var. 16 MB. Şimdi bunları 2024 yılında DDR5'lerde çok aşırı tavsiye edemiyorum. 7500F o yüzden ön plana hep çıkıyor. 32 MB olması bizi taşıyor abi. Tebilon'un CPU özelleştirme ekranına indiğimiz zaman orada bir sürü seçenekler var. Şimdi orada bir parantez açacağım sizlere. 8400F serisi, 8700F serisi Türkiye'ye yeni geldi biliyorsunuz. Ama şu anda yükseltme yapmaya bence müsait değil. Hemen sebebini size açıklayayım. Birincisi 8400F 7500F'ten daha performansı düşük bir işlemci. 16 MB L3 ön bellek var az önce bahsettiğim. Base clock hızımız hafif daha yüksek olmasına karşın boost clock performansı daha düşük. Ve bunları aynı güç tüketimiyle beraber yapıyor. Şimdi baktığınız zaman 8400F yeni çıktığından dolayı daha fazla para istiyorlar ama daha az performans veriyor AMD tarafında. Neden ben şimdi bunu tercih edeyim? Etmememiz lazım. O yüzden 7500F'te burada kalalım. Kenara bir tik atalım. Ekran kartına geldiğimizde burada Gigabyte'ın RX 7700 XT Gaming OC ismini verdiği modelini tercih ediyoruz. Karşıdan baktığınız zaman bir estetik görünüme sahip, bana hafif kaslı bir yapıyı andırıyor. 3 fanlı yapıdan oluştuğu gibi 192 bit bellek veri yolu, 12 GB GDDR6 bellekler, 245 Watt TDP değeri ve 8+8 PCI Express güç girişimiz var. Yani güç kaynağımızdan 2 tane 8 pini buraya ayırarak takmamız yeterli oluyor. Kartın hemen üst kısmında Gigabyte yazısında bir RGB aydınlatma var. Burayı istediğiniz zaman yazılım üzerinden değiştirebiliyorsunuz ama değiştirmeseniz de olur. Çok problem değil. Arka tarafı çevirdiğimizde metal bir plaka ile karşılaşıyoruz. Açıkçası bu metal plakalar plastik aksamlara göre çok çok daha iyi. Bazı ekran kartı modellerini biliyorsunuz ki metal yerine plastik aksam kullanılıyor. Yani bunu çok tasvip etmesek de metalin ayrı bir yeri var ekran kartlarında. Bu ekran kartını kullanan arkadaşlarım için şu parantezi de açayım. 245 Watt güç tüketiyor. Şimdi kaç watt PSU kullanmamız lazım diye sorduğumuzda minimum 550 Watt tercih etmek gerekiyor ama Gigabyte'in sitesinde bunu 700 Watt olarak belirtmişler. Biraz fazla yazıyorlar. Ben bu sistemi rahatlıkla 550 Watt'ta bile çalıştırabilirim. Çünkü 245 Watt ekran kartı, 65 Watt işlemci, 50 Watt'ta diğer parçaları dağıttığınız zaman zaten 360 Watt civarlarına yaklaşıyoruz.
40 yapar.
Yani yine 550 Watt'a bile rahatlıkla mesafe kaldığını söyleyebilirim. Ama bu sistemde tabii ki 550 Watt'ın da üstünde bir güç kaynağı kullanacağız. Geldik anakart. Burada da yine Gigabyte'ın A620 MH versiyonu kullanıyoruz. Ufak bir sürtüşmemiz olabilir burada. Hemen onu da aktarayım size. Şimdi anakartı alıp karşıdan baktığınız zaman iki tane RAM slotu var. 96 GB'a kadar 6400 MHz'ında RAM takabiliyoruz. Alt tarafa indiğimiz zaman bir tane Gen 4 M.2 SSD girişimiz var. Şimdi yine özelleştirme ekranına indiğimde anakart tarafına bakıyorum şöyle. B650 anakart var Gigabyte. Diyorum ki 1191 TL farkla geçebiliyoruz B serisine. Sonra dedim ki kendi kendime ya bir karşılaştıralım bunları, ne fark var? Temelde ne fark var biliyor musunuz 620 ile B650 arasında? Bu iki anakart için konuşuyorum. Birinde overclock yapabiliyorsunuz ve ayrıca RGB desteği var. Onun dışında RAM slotları iki tane. İkisinde de 96 GB RAM takabiliyoruz ve 6400 MHz. İki anakartta da Gen 4 M.2 SSD girişi var. 7.1 ses desteği var ve 9 fazdan oluşuyor. Şimdi sadece 1190 TL vererek overclock yapma imkanı ve RGB imkanına erişmek ne kadar mantıklı diye kendi kendime soruyorum. Yani bu olayı anlatmamın sebebi şu. DDR5 kanadında A620 serisi de çok boş geçilecek anakartlar değil. Eskiden evet A320 serileri boştu. B450 geçtiğimiz zaman biraz daha kendimizi rahatlamış hissediyorduk. Ama şu anki A620'lerde o kadar ezilecek, basılacak anakartlar değil. Teknik veriler zaten ortada. Ama 1100 TL farkla daha üst seviye B650'ler olsaydı derdim ki tamam, tartışmaya gerek yok arkadaşlar. RAM tarafına geldiğimizde XPG markasının Lancer serisinden 1x16 5600 MHz DDR5 pasif soğutmalı RGB aydınlatması bulunmayan CL46 gecikme değerine sahip modülü tercih ediliyor. Ben burada her zaman şunu yapıyorum. 2x8 AMD tabanlı sistemlere RAM kullanıyorum. Bugüne kadar belki de bütün sistem toplama rehberlerimde böyle yapmışımdır. Ama DDR5 tarafında artık görüyoruz ki sanırım bu 8 GB modülleri artık firmalar kapatmak istiyor üstünü. Satış yapan firmalardan almış olduğum bilgiler doğrultusunda 8+8 DDR5 kitleri bulmak zorlaşmış. Yani sadece artık 1x16 satılıyor. Tabii ben şu an mesela fiyat listelemesine girip baktığım zaman 2x8 DDR5 bulabiliyorum ama bunların sayısının kısıtlandığını ve az olduğunu görüyoruz. Bu da bize bir mesaj mı? Yakın zaman içerisinde 16 GB'larda yetmeyecek yoksa 32 GB'lara gideceğimizin mesajını mı alttan sokuşturmaya çalışıyorlar bilmiyoruz. Ama ben zaten tahminimi söylüyorum. Bir sene içerisinde 16 GB RAM'ler de böyle ya 32 yapsak fena olmaz tadına gelecek.
Depolama tarafında Kioxia'nın Exceria serisinden 500 GB'lık saniyede 1700 MB okuma, 1600 MB yazma performansına sahip geniş modeli tercih ediliyor. Tercih ediliyor sebebinin altını açtığımız zaman benim burada içime sinmeyen bir kısım var. Gen 4 anakarta Gen 3 SSD taktığımız zaman böyle rahatsız oluyorum birazcık. O yüzden özelleştirme ekranına inip artı 397 TL farkla bütçeniz varsa lütfen ve lütfen Lexar markasını seçin. Bunu yaptığınız zaman ne oluyor? Okuma hızınız saniyede 3500 MB'a, yazma hızınız ise 2400 MB'a çıkıyor. Bu kısıtlı bütçeyle yapılan bir yükseltme. Yine Gen 3 ama Gen 4 yapmak isterseniz maalesef birazcık daha para eklemeniz gerekiyor. Ama şahsi görüşümü söylüyorum. 3500 MB okuma bu segmentteki bir sistem için yeterlidir. 5000 ve üstü istiyorsanız Gen 4 modeli tercih edilebilir. Son iki parçamız kasa ve güç kaynağı. Burada da XPG markasının Lander serisinden içerisinde 650 Watt 80 Plus sertifikasına sahip yine aynı marka güç kaynağı bulunuyor. Kasaya karşıdan baktığımız zaman içerisinde toplam 4 adet Rainbow fan var. Yine ön panel %100 mesh diyemem. Sanırım %70'lik bir kısım mesh, %30'luk kısımda tasarımsal bir detay barındırıyor. Ama yine bu kasanın mesh olduğunu vurgulayabiliriz. Sol tarafta temperli cam var. Az önce bahsetmiş olduğum aydınlatmalar ise değiştiremiyoruz. Yani üzerinde herhangi bir RGB tuşumuz yok, kumandası yok. Arka taraftaki Molex bağlantısı üzerinden Rainbow'ları çalıştırıyoruz. Bilginiz olsun. Bu kasada maksimum 160 mm CPU desteği var. 165 olursa CPU soğutucunuz temperli cama değer. Ekran kartı tarafı ise epey bir aralığı var. 340 mm'lik GPU desteği bulunuyor. Yarın bir gün sıvı soğutma takmak isterseniz ön panele 360 mm'ye kadar, arka panele ise 120 mm sıvı soğutma takılabiliyor. Gariptir. Ben denemesini yapmadım. Belki yapan arkadaşlarım vardır. XPG'nin sitesinde üst panele radyatör takılıp takılmayacağı yazılmıyor. O yüzden birazcık uğraşla 240 mm radyatörü ben oraya yerleştireceğimi düşünüyorum şahsen. Sanırım vida delikleri açmadıklarından dolayı oraya yazmamışlar. Bu bölümde ise her sistem toplama rehberini yapmış olduğumuz gibi videoda bahsi geçen parçaları tek tek toplamaya girdiğimiz zaman, yani Akakçe, Epey gibi siteler üzerinden baktığımızda ne kadar tutuyor? İşte 7500F, 7700 XT gibi aynı parçaları baz aldığım zaman bugünkü kurla toplam 32.753 TL'ye tekabül ediyor. Sistemin fiyatı olan 28.999 liradan bu farkı çıkarttığımızda 3754 TL tek tek toplamaya göre sistemin net karının olduğunun altını çizelim. Oyun testini yapmadan önce Windows'u kurduktan hemen sonra Del tuşuna basarak BIOS'a giriyoruz arkadaşlar. Burada yapmamız gereken birkaç tane ufak ayar var. Onun dışında AMD ekran kartı, AMD işlemcili sistemlerde yapmanız gereken ayarları daha önceden ben videosunu çekmiştim. Şuradaki kartlardan tıklayarak ulaşabilirsiniz. Ben de ilk önce şu BIOS'ta yapmış olduğum temel ayarları göstereyim. İlk önce Advanced moda giriyorum. Tweaker sekmesine gelerek DDR5 Auto Booster'ı Enabled yapıyorum. Sonra Extreme Memory Profile'ı şuradan Expo 1 seçiyorum ve DDR5 5600 MHz RAM'lerimizi çekiyoruz. Onun dışında Smart Fan sekmesine gelerek şimdi bildiğiniz üzere Stock Fan kullanıyoruz. Stock Fan maalesef 7500F için yeterli değil. Ancak bütçeyi çok yükseltmemek adına Stock Fan'la idare ediyoruz. Sonradan bir soğutucu almanızı tavsiye ederim. Ben burada biraz daha fan hızımızı arttırarak şuradaki sıcaklığı etki Sağlayacağım. Şu anda 1622 RPM'de dönüyor CPU fanımız. Şuradan normal sekmesini gelerek full speed yaparsanız sürekli en yüksekte çalışır. Buna gerek yok. Manuele gelip şu birinci sekmeyi çok ellemeyelim. 19 derece %32, 31 derecede %50. Buna da gerek yok. 50 dereceden sonra şöyle bir %68, 59 derece %77. Sen şöyle bir gel. 68-70 dereceden sonra 72 dereceyi gördüğümde %90 üzeri ve 89 91, 94 derece arasına geldiğinde de %100'de çalış diyerek bir not düşüyoruz. Mesela 39 derecede şu an kaç? %60'da çalışıyor fanlar. Ben bunu şöyle yaparsam, %70'e doğru çekersem fanımın daha hızlı döndüğüne şahit olacağız hep beraber. Şu şekilde kalabilir. Şu anda 1896 RPM civarında seyrediyor. Tekrar geri gelerek CS fanları da isterseniz buradan full speed yapabilirsiniz. Size kalmış. Ve buradan F10 Enter yaparak kaydımızı tamamlıyoruz. Arkadaşlar, ilk oyun performansımız Avatar Frontiers of Pandora. Avatar'ın yeni oyunu. Bu oyun FSR destekli olduğundan dolayı hem FSR açacağım hem de FSR kapatacağım. Farklarına bakacağız beraber. Şu anda ayarları bir göstereyim. Kartımız 2K segmentinde olduğundan dolayı bütün oyun testlerimi 2K'da yapacağım. Sadece CS2 ve Valorant hariç. Onlar hep 1080p istiyorsunuz. O yüzden 1080p yapacağım. 2K'da şu an FSR 3 açık. Dengeli moddayız. VSync kapalı. Grafik ayarlarında high ayarlarda. Şu bazı high'ların üstü yok zaten. Şurada bir tane medium var. Diğerleri high'da. Şimdi FPS'i tekrar şöyle sıfırlayalım. Birazcık şöyle aksiyona girelim. Ondan sonra. Oyun bu arada güzel. Zevkli. Aynı zamanda iyi geçiyor. O yüzden bundan sonraki sistemlere koymayı düşünüyorum. Yani koyma diyorsanız koymayacağım. Yazarsanız yorumlara sevinirim. Tek bir sıkıntım var burada. Hemen söyleyeyim. CPU sıcaklığımız 80 derece. Şu anda oda sıcaklığım 22 derece arkadaşlar. Ve yazın sıcak aylarda hep söylemiş olduğumuz şey var ya, işte Ryzen 5600 işlemcide 7500F'de stok fan yetmiyor kısmı. İşte bak, burası kırmızılaşmaya başladı. 80 derece stok fan 7500F yazın yetmiyor. Şurada bir aksiyon yapalım. Tamam, güzel. Grafikler bu arada güzel. Hemen mesela şu anda bulunduğum yerde bir FSR'ı kapatalım. Ne kadar performans farkı oluyor bir göstereyim. Video FSR kapat. Scaling modu da kapat ve F'e bas. Evet, 77 FPS'e geldik arkadaşlar. 77 FPS averajımız. Bakalım biraz daha ilerleyelim. FSR 3'ün katkısı bayağı yüksekmiş. 130'ları falan görüyordum. Adamın boyu da o kadar uzun ki. Bu arkadaş ne yaptınız siz burayı? Git git bitmiyor. Bir saattir yani bu oyun dışında, şu an kaydettiğimin dışında bir 15 dakikadır gidiyorum. Heh, çok güzel. Şimdi bir de bundan kaçmaya çalışın yoksa. Ghostwrecker Breakpoint'i uzun zamandır eklemiyordum. Fakat oynayışını sevdiğim oyunlardan bir tanesi. Koymayı da düşünüyorum. Avatars'ta olduğu gibi. Bir ayarları göstereyim. Afterburner'ı bir kapatalım abi. Settings. 2K 144 Hz Ultra'da oynuyorum. Render Scaling'i %100'de. Aynı zamanda aşağı indiğimiz zaman şöyle ultra ayarlarda olduğumuzu görebiliriz. Tekrar açalım FPS ve sıfırlayalım. Şu anda 120 FPS verdiğini bizlere gösteriyor. Bir kişi gitti.
İki kişi gitti, güzel. Oyunun taktikleri çok güzel. Yani iyi oynanıyor ama ne bileyim araba kullanışını ben sevemedim bu oyunun nedense. Bir motor geliyor sanırım. Yok, motor değilmiş. Tamam, biz şimdi motorumuza tekrar binip olduğumuz yere gidelim abi. Bak mesela yanındayım ya. Hani bir garip optimizasyonu bu konuda. Şurada ara gözcüler var. Merhaba arkadaşlar. Öl. Ölmedi. Hop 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 hop. Kaçma kaçma kaçma. Güzel. RDR2'de birazcık limitleri yükseltiyorum. Yani 2K en yüksek ayarın birazcık altından devam edeceğim. VSync kapalı, 144 Hz'deyiz yine. Şöyle ayarları göstereyim. FSR kapalı. Aynen. Şimdi FPS'i tekrar sıfırlayalım ve F'ye basarak Eliminate the Enemies. Şimdi gelecekler. Arkadaşım bana bir silah verseydiniz bari, böyle olmaz ki. Güzel. Sol taraf kaldı. Öl lan. Bir kişi kaldı. Sen de git. Güzel. Yani bu süre zarfı içerisinde sıcaklıklardan memnun kaldım. 62 derece ekran kartı, 65 derecede işlemci sıcaklığı var. Biliyorsunuz bazı oyunlarda 80'lere 82'lere kadar çıkmıştık. En azından şunu bir patlatacağım ben. <laughs> Apex Legends'ta ilk dikkatimi çeken şey işlemci stok fanının burada yetmedi abi. Bak 88-89 dereceleri görüyoruz. Apex Legends için konuşuyorum. Bu bizim istemediğimiz süreçlerden bir tanesi. 90 derece oldu, 92 derece oldu. Maalesef stok fan yetmiyor diye her zaman söylüyorum. Bir saniye bekleyin abi. Bir kişi öldü bizden. Burada değil mi ya? Ben mi göremiyorum? Bu arada FPS çok güzel. Yani 212 ortalamam var. En yüksek. 263'ü gördük. Bekle be kardeşim be. Çok güzel.
Yapma bunu be. Kim indirdi beni? Cyberpunk'la alakalı da yine aynı şeyleri söyleyebilirim. Stok fanımız maalesef burada da yeterli olmuyor. 7500F için yarın bir gün mutlaka bir hava soğutma veya sıvı soğutma almak gerekecek. Onun dışında hemen ayarlarımıza bakalım. 2K'dayım. Grafik performansı ise yüksekte. Şu anda FSR kapalı. Birazdan açarak farkını göstereceğim. Tekrar FPS'i sıfırlayayım derken kaybettik. Aynen şöyle yaparsak daha güzel olacak. Anlık olarak 213 Watt ekran kartı güç çekiyor. 64 Watt da işlemci çekiyor. 11.3 GB'da RAM tüketimimiz var. Vurma. Bu polisi kim benim başıma burada bela etti ya. Ortalamam 76. Ekran kartı ve işlemci kullanım oranı burada çok tatlı ilerliyor. %99'a 65 civarında. Şimdi birazcık aksiyonun içerisine girmeden önce şöyle bir geçeyim de peşime takılacaklar biliyorum. 40 tane mermi var. Her zaman olduğu gibi mükemmel. Evet. Tam olarak burada şimdi bir FSR açalım. Dengeli mod FSR 2.1 uygula dedim. FPS'i sıfırladım. 75 civarı alırken şu anda anlık olarak 108 civarına gelmiş durumdayız. 2.1'e göre güzel bir artış. Lakin FSR açtığınız zaman işlemci kullanımınız her zaman artar. Yani işlemci ve ekran kartı darboğazınız oluşmaya başlar. Bu çözünürlük ölçeklemeden kaynaklanır. Yani sizin yapabileceğiniz herhangi bir şey yok burada. Sadece görüntü kaliteniz hangisinde daha iyi oluyorsa onu da bırakıp yola devam etmek önemli. Şimdi burayı biraz karıştıralım. Buna da ne kaçarız ya. 96 ortalamaya birazcık geriledik. 75. Yani 20-25 civarı bir FPS artışımız söz konusu. Hop. Özür dilerim abi. Araba güzelmiş yalnız. CS2 ufak bir güncelleme geldi. Pool Day geldi. Haberiniz vardı belki ama şu anda niyeyse giremedim abi Pool Day'e. Ayarlar bu şekilde. Bir X sıraya oynamaya çalışacağım. Bonus geldi. Bonus alamadık tabii haliyle. Sal beni. 46 117. Bu arada kulaklık yok kafamda. O yüzden monitörden duyduğum kadarıyla oynayacağım. <gasps> Nasıl ıskaladım lan onu? Bir bonus daha geldi. Korkuttun beni. 122 puan. 140 puan. Milisaniyeyle geçti ya. Üçüncü yüz. Nasıl kaçtı o ya? Hop. 236 ortalama var. Senden önce davrandım, güzel. 272 şuna bir yetişsek çok tatlı olacak. Arkada kimse yok sanırım.
Ufak tatlı spreycikler. Oo, güzel çıkmadı mı oradan ya? Kral. Ah. Son oyun performansımız da Valorant olacak. Full HD grafikte en düşükte oynuyorum. Şimdi birazcık bir şeyler yapmaya çalışalım. FPS'i tekrar sıfırladım. Anlık olarak 63 derece işlemci, 54 derecede ekran kartı sıcaklığı var. Zaten GPU kullanmıyor. Sağda mı? Sağda, sağda. Burada, burada, burada. Bak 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 bak. Kral tam bir kolsuzmuşsun ya. Şu an 3. sıradayım. Ortalama 557. Maksimumda 735 FPS aldık. Minimumda 389. Sen çok takıldın orada. Güzel. Sistemle alakalı bütün detayları gösterdiğimi düşünüyorum. Kafanız umarım bir soru işareti kalmamıştır. Bu sistemlerin devamını istiyorsanız lütfen şu anda videoyu beğenerek bana destek olun ve ben de bir sonraki sistem için firmalarla parça kavgası, fiyat kavgasına devam edeyim. Bir sonraki sistemde görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Herkese selamlar.